Evet arkadaşlar. Şu anlık yeni bir oyuna başlıyoruz. Bu arkadaşlar, ben şu anda okuldan geldim ve bileceksiniz ki bunda video çekiyorum ama anlamıyorum. İlk yerimizden başlayalım. Bu Pro Komik Anlar No 1 çektiğimiz. Bir de burada bazı isimler var. Player Player. Hani bileceksiniz ki şeyde. Neydi onun adı? Hani PUBG oyunlarında oynadım. Bunlar vardı. Şimdiden çekiyorum işte. Ama buradan nasıl geçeceğiz? Arkadaşlar, bence şuradan geçeceğiz. Geçin. Geçin. Geçin Fuat abi. Bababam babam bababam babam babam babam. Yes, biz kazandık. Bu sefer vazgeç. Bu sefer başka bir şey de olacak. Go'ya girelim. Arkadaşlar, burası Tokyo. Buradan çıkabiliyor muyuz? Vay hemen. Ya yeniden düştüm. Oğlum çok iyi. Ya bu biraz zor. Biraz Casual'a girelim. Şuraya girelim arkadaşlar. Ya. Dırın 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 dırın. Hell. Cehennem. Cehennem demek arkadaşlar. Hell. Neden cehennem anlamına geliyor? Cehennem. Neyse, bu da zormuş. Biraz da şurada bir surf yapalım abicim. Ne? Brezilya, Brezilya, Brezilya. Ay, Brezilya mı? Anlamadım ben hocam. Surf yapıyoruz. Sakın beni oyalamayın. Oya Küba, oya Küba. Neyse. Boşver. Ya hep ben ölüyorum.
Bir de arkadaşlar ülkeler de yazıyor. Ülkelerin şeyleri de yazıyor oyundaki. Biz giriyoruz. İyiyiz. Aa, düştüm. Bakın şurada ülkeler olan. Ben neredeyim lan? Oğlum ben yokum. Şu Brezilyalı olan. Amerika Birleşik Devletleri. Arkadaşlar bunlar Amerikalılar oynuyor ama bazıları Brezilya. Brezilya'da oynuyorlar. Ya nasıl yapabiliyorum bilmiyorum. Surf. Peppa Pig. Neyse çıkın Dilenci abi. Dilenci abi. Surf yapıyoruz Fuat abi. Nereye gidiyoruz lan? Burası da zormuş bence. Ben her moda oynuyorum yani. Her moda oynuyorum işte ben. Bu ne şimdi? Arkadaşlar en çok zorlandığım şey bu. Neyse buna geldim. Yerde lamba var. Kendim çıkmaya başardım. Yes! Geldik. Geldik ama siz. Bir dakika. Ben ekran kaydedici bu olmuyor muydu? Bak yine öldüm ha. Ya kanka. Bak. Gerçekten sinirimi bozmaya başladı. Ana Endonezya mı? Endonezya nerede ki? Evet arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar Güney Kore'de böyle bir yasak olsaydı Güney Kore'de yaşıyorsan Brezilya'ya gitmek yasak. Böyle bir şey olur muydu sizce? Diyenler beğeni atsın. Ben nereden geçiyordum ki? Dilenci abi. Biraz hızlı koşmamamız gerekiyor. Bir dakika şu an şuradan girelim. Şuradan girelim. No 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 bak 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 bak. Yükseğe gitmeye korkuyorum. Arkadaşlar şu anda hızlı değilim. Yo ben ne alaka? Arkadaşlar şu anda bir challenge'la karşınızdayım. No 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 no. Düşüyorum. Ha evet arkadaşlar. Zıplama olabilir. Hop be zıpladık. Zıplıyoruz kardeşim. Ama şey yok. Ya oradan düşersem? Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Nereden gidiyoruz ki? Arkadaşlar burası herhalde karışık. No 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 no.
Birazının zor olması ne alaka be? Hocam, nereden gidiyoruz? Ne King Tony Locks. Lan girelim. <laughs> Gidiyoruz ama arkadaşlar yine kaybedeceğiz biliyorsun. O yüzden ölü şeyine geçelim. Hani arkadaşlar, şimdi Survivor yapacağız. I'm a pro gamer. Ya da değil. Ezik gamer olabilirim ama ben al. Dur şunu geçelim. Ya atla. Ha? Arkadaşlar, bu Survivor biz yapamıyoruz. Arkadaşlar, bu 10 saat sürebilir. Bir de arkadaşlar Geometry Dash'e başlamıştım da Geometry Dash'te 2 saatlik bir tane bir tane mod gördüm. Ama izlesenize gerçekten full olarak aynı filme benziyor kanki. Ya ama arkadaşlar ben ne yapıyorum anlamıyorum ya. Ben kardeş. Kardeşim ben. Kardeş. O zaman magmaya gidelim. Magma. Burası bir lava benziyor. Neyse gidiyoruz. Benim hiçbir alakam yok. Şu olursa ben onları izleyeceğim. Arkadaşlar, böyle şeyler nasıl kuruluyor? Lan gidin gidin gidin. Neyse arkadaşlar, geçen şöyle bir tane mob bulmuş. Burada herhalde. Nice run. Evet arkadaşlar, burayı ben eskiden oynuyordum. Bitireceğim kadar iyi değil. Düşüyordum. <clears throat> Ama arkadaşlar bu aslında kolay ya. Arkadaşlar aslında kolay olduğunu eskiden ben bu oyunu oynuyordum. Sonra ne olduğunu bileceksiniz. Ama arkadaşlar bunlar supportsuz box'taki şeylerden değil mi? Biraz şuradan gidelim. Yine gidiyoruz ama. Heh. Atla lan şuradan. Bir dakika. Bunlar nasıl açabiliyor ben anlamıyorum ki. Bizden dolayı olmasın sakın.
10 kere sonra. Arkadaşlar ben videodayım da. Bir de ben okulda kabus yaşadım ama söylemeyeceğim. Bana kabus yaşattı o çocuk. Ama ne olduğunu söylemeyeceğim. Belki siz düşünün. Çünkü Nisa anlasın da. Sınıf arkadaşım Nisa. Onu seviyorum da. Şimdi buna mı yapacağız? Bir de arkadaşlar, Nisa arkadaşım bunun olduğunu anlar. Herhalde. O zaman ya yine mi başlıyoruz? Biraz da gitsen daha iyi olur bak. Arkadaşlar bu elden sonra son. Gidelim. Biraz gidelim ya. Tam şuradan sonra anlayacağımı şaşırın. Bakın ne yapıyorum. Arkadaşlar o ateşi olan ben herhalde. Daha önce hesabımda öyle gösteriyordu. Bizim koşmamızdan dolayı mı yapıyor? Ben yine anladım. Hiç önemli değildi ama. Buraya çok dikkatli geçmemiz lazım. Çünkü ben orada dengeye değerken... Oy! Bu ne? Al, öldüm. Bu elle... Neyse arkadaşlar, hoşçakalın.